Dut, dutgiller familyasından Morus cinsini oluşturan, on beş metreye kadar uzayabilen, gövdesi silindirik bir ağacın meyvesidir. Anavatanı Çin'dir. Dutun bazı zararları ve faydaları mevcuttur. Burada en önemli etken, dutun optimal ölçülerde kullanılmasıdır.
Yani gereği kadar.
Yenildiğinde, faydaları söz konusu ay, ne gereğinden fazla yenildiğinde ise, bazı zararları olacaktır.
İlk önce
C. Dutun aşırı tüketiminde ne gibi zararları olduğunu anlatacağız. Daha sonrasında ise, belirli miktarlarda tüketildiğinde elde edebileceğiniz, mucizevi faydalarına değineceğiz. Dut, hangi ölçüde kullanırsa, yararlı veya zararlı olur. Herhangi bir sağlık sorunu veya alerjiniz yoksa, günde bir bardak dut suyu, sizin için en ideal ölçüdür. Bunu, günlük diyet programlarınıza ekleyebilirsiniz.
örnek olarak
Kan şekerini dengeleyen dut suyu, fazla içildiğinde, tam aksi olabilecek şekilde, kan şekeri değerlerini aniden düşürebilir. Her besin için, aynı durum geçerlidir. Faydası olan bir gıda, aşırı tüketildiğinde zararlı, gerekli miktarda tüketildiğinde faydalı olacaktır. Dutun zararları nelerdir? Amerikan Diyabet Derneği, dut özü ve sakarozunun etkilerini, yirmi insan üzerinde, kan şekerine nasıl etki ettiğini öğrenmek üzere, bir test gerçekleştirmiştir. yirmi kişiden, onunda diyabet sorunu oluştuğunu gözlemlemişlerdir. Fazla dut tüketiminin, genellikle kan şekerinde, ani bir düşüşe neden olduğu, saptanmıştır. Dut, bu olumsuz yan etki nedeniyle, aşırı kullanımda çok zararlıdır ve kan şekeri dengesini bozabilir. Dut tüketimi cilt kanseri nedeni olabilir mi? Birçok cilt bakım ürünleri, dut özü içermektedir. Dut, cilt rengini güzelleştiren ve parlaklaştıran bir bileşik olan arbudin içermektedir. Arbudin ise, hücre kanserine, yani dolayısıyla, cilt kanserine neden olabilen bir bileşiktir. Kemoterapi sürecinde de, dut tüketiminden kaçınmak gerekmektedir. Doktor izni ve gözetimi olmadan, kesinlikle tüketilmemelidir. Dut, karbonhidrat emilimini önleme özelliği bulunan bir meyvedir. Kan şekerini düşürdüğü için, hipoglisemiye yol açabilmektedir. Bu durum açlık, baş ağrısı, bulanık görme, aşırı terleme, baş dönmesi gibi durumlara yol açabilir. Bu nedenle, dikkatli tüketilmelidir. Dut, potasyum yönünden, zengin bir meyvedir. Potasyum ise, böbrek bozukluklarına ve safra kesesi ağrılarına sahip kişilerde, zararlı etki göstermektedir. Bahsettiğimiz tüm zararlı etkiler, dutun aşırı tüketilmesi sonucu, meydana gelir. Dozunda tüketildiğinde, tam tersi olabilecek şekilde bazı faydaları vardır. Dutun faydaları. Dut, zengin bir vitamin ve mineral deposudur. Aynı zamanda, antioksidan kaynağı olan dut, sağlığa çok faydalıdır. Tedavilerde dut kullanımı.
bu meyvede bulunan
Antosiyanin, belirli hastalıklarda, tedavi amaçlı kullanılır. Aynı zamanda, doğal renklendirici olarak kullanılmaktadır. Kanserden korur. Tümörün büyümesini ve gelişmesini engelleyen maddeleri, bünyesinde barındıran dut meyvesinin, kansere karşı etkili olduğu anlaşılmıştır.
Kan pıhtılaşmasını ve felç riskini azaltır. Kan dolaşımını artırmak ve kan basıncını düşürmek için, dut meyvesi, doğal bir ilaç görevi görmektedir. Duttan elde edilen meyve suları, anemi hastalığına iyi gelmektedir. Bunlara ek olarak, kalp hastalığının tedavisinde de kullanılmaktadır. Kanı temizler. Dut, bir kan için, tonik görevi üstleniyor. Kanı temizleyerek, daha güçlü bir dolaşım sistemine katkıda bulunur. Karaciğeri temizler ve böbreği güçlendirir. Grip ve soğuk algınlığından korur, doğal bir bağışıklık güçlendirici özelliği vardır.
C vitamini.
Açısından zengindir.
İyileşme.
Sürecini hızlandırır. Dut suyu, enfeksiyon başlangıcını engelleyici etkiye sahiptir. Genellikle doğumdan sonra, iyileşmeyi hızlandırmak ve ameliyat sonrası, inflamatuar bir solüsyon olarak kullanılır. Kan şekeri kontrolü. Diyabet hastalarında görülen, dengesiz kan şekeri değerlerinin, dengede durmasını sağlar. Kolesterolü kontrol eder. Gereğinden daha fazla tüketmeden, belli miktarlarda dut yemek, kolesterolün seviyesini korur. İştah artırır, sindirim sistemini çalışmaya teşvik eden dut, dolaylı olarak iştahı da artırmış olur. Cildi temizler. Dut meyvesi, cilt yüzeyindeki lekelerin temizlenmesine yardımcı olur. Gençleştirir, cildinizin daha parlak ve genç bir görünüme kavuşmasını istiyorsanız, dut çayı kullanmanızı öneriyoruz. Saçlara faydası, dutun içeriğinde, saç folikülleri bulunmaktadır. Bu madde, saçın dökülmesini engelleyerek, uzamasını teşvik eder. Ve doğal rengini koruyarak, daha canlı, parlak bir görünüme kavuşmasını sağlar. Kronik bir rahatsızlığınız varsa, sürekli ilaç kullanıyorsanız, alerjik bir bünyeniz varsa, özellikle bu tür ürünler kullanırken, mutlaka bir doktor kontrolünde kullanın. Görüşlerinizi, yorum kısmında bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.